Biz bu Aatrox'u dive'leyebilir miyiz ki? Double kill, pentakill falan yiyeceğiz gibi geldi bana.
Ölüyorum. Sıkıntı yok, öldüm. Oğlum tipim de yok lan benim. Tamam, onu da alamadım.
Ama Lee Sin Q'sunu kaçırdı.
Fazla vurdu bu herif ya.
Bir daha. One more tur daha. Bir tur daha döner burası. Öldüm mü ben? Ya ama sen ne? Ben çok üzüldüm. Daha Aatrox'un flash'ı var. Flash adı Aatrox kes onu da. Aa!
Eee
Disgusting. Dive'lasana onu ya.
Dive'lemem ki.
Flash'ı, flash'ı yok. Ultisi var. Yaparsın bence ya. E'ni tutturursan yaparsın bu arada.
Evet.
Q'ları da bitiyor Asım. Q'ları da bitti. Aha. Let's do this shit.
Lan nereye dive'liyorum?
Asım, let's do this shit.
Öldüm anasını satayım ya.
<laughs>
Herifin ultisi falan da varmış ya. Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Tamam, ultisi, ultisi var dedim zaten.
Ben çıkıyorum ya. Nasıl dive'liyorum?
Senin Akali damage vurmuyormuş.
Beni, beni de intletiyor ya.
<laughs>
Kendisi de intliyor bak yine. Beni de intletmeye çalışıyor. Hep aynı şey.
Ya yuh ya.
Hep aynı şey.
<laughs>
Geçen de aynısını yaptı.
Ya Asım ya.
Rezalet oynuyor. Sonra beni de aşağı çekmeye çalışıyor ya.
Asım ya.
Dive'leyemem de.
Bekle bekle, Q'lara geçsin. Bekle, Q'lara geçsin. Tamam, go. Ama zıplatman lazım adamı. Abi bilerek mi böyle dive diyorlar? Ben anlamıyorum. What the fuck are you doing ya? Beni ping diyor. Anlatam ah, suratıma çok sert vurdum da ya.
Bak iki jungler da sana laf ediyorsa bir sıkıntı var demek Armut.
Aynen, benim hatam az bak.
Bak.
Allah aşkına gel izle kardeşim bak. İnsan değil lan bunlar.
İsim burada galiba.
Ulan Timo sen senin senle görüşeceğiz ama sen rahat ol. Gel bakayım. Al bunu da. Bu adam geri zekalı beyler. Ona göre. Adam geri zekalıysa biz de ona e, odunu vermesini bileceğiz yani. Bak flash atacak. Dur oğlum, günün ilk oyunu. Bu pozisyonun benim hatam olduğunu düşünenler varsa hepsini banla kati.
Bir tek topu gank var şu an. Tek play top gank. Oy! Helal be Fatma Bulus.
Güzel. Kayn da kaçtı. Nasıl kaçıyor Kayn, gördünüz mü chat?
Çok güçlü Nidalee. Çok güçlü.
Benim anti-heal'ım yok.
Ah be, çok güzel oyaladım.
Çok iyi.
Top, topu kesin keserdik. Ne diyorsun sen ya? Onu da alırdım be. Allah'tan ölmedim. Bilerek stun atmadım bu arada orada.
Ya bu ne ya? Bu ne oğlum böyle? <laughs> Bak chat, hazır mısınız? İğrenç şeyler görmek istemiyorsanız <laughs> bakmayın, gözlerinizi kapatın. Şimdiden uyarıyorum.
Asım'ın saçları kötü ya. Ve Peşeli takımlarından Fenerbahçe Esport'un eski üst koridor oyuncusu Hirit takım aradığını duyurdu.
Asikome W'su var. W'sunu kullandı oğlum Osman. Osman! Vurdum da ölmedi adam Osman. Flash at. Ah! <laughs> Lan! Osman hareketlere bak.
Kanka ben buna yanlışlıkla tıkladım ya.
Çıktım çıktım. Peki. Ignite yok. Oh! Helal! What the fuck?
Woohoo! Kardeşim.
one v nine player.
Birazcık one v nine oldu bir Olaf ya bizim chat.
Gel yardım edeceğim sana. Ay. Triple kill. Quadra kill. Bana bırak la Canon.
Çalabilir miyiz ki ya?
Lane ölecek.
Sende parti var.
Uy, yattı aşağı.
Ben üç ve bir deniyorum.
Aldın mı?
Bunlar benden korkmaya başlamış. Ah, kötü hortum attım. Ölmemem lazım.
Güzel kaydı.
Ah. Aa, ölmesem minyon minyon. <laughs> Daha erken gelsene. Minyon.
Şuradan <laughs> gelecek şimdi. Ultim geliyor beş saniye.
Nerede lan bu adam?
Kaçtı. Yoksa bizim adam öldü mü?
Double double kill'i var ya Akali'nin.
Ya bende biri var ya yine, ben kaçıyorum.
<laughs> Aha! Asım oto.
Biraz değdi.
Aa!
Rezil, rezil herifler.
<laughs> Öldüremedik.
Burvaha. Şş, Blitz yaklaşma gırtlağına. Hop bir anda flash'ı koydum. Ananın. Ya hadi oğlum hadi hadi. Hayır. Hop babacız. İşte o üç beş led yarası. Ela gözlü sevdiğimin hatırası. Öldür onu, indir onu, indir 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 indir. Baba Art Smurf'ü koydu yalnız, onu ayıktınız mı? Braha.
Bu arada oraya tek manamla giriyorum. Son manam. Yani gitti. Aldılar. O ne lan, hepsi bir anda kayboldu. Ben dalarlar falan sandım.
Ölmeyelim o ikiliye. Exhaust attım. Duvara koydum. Bir tane daha vurdum. Sanırım öldü. Ra koyayım o neydi kız? Tamam. Çok güzel. Bir de flash atalım. Amına koyayım.
<laughs> İşlere bak.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya Rabbim.
Maske takıyormuş, doğru mu demiş. Aha. One two. One two one two.
Ay,
Belki. O adamı kesemem de.
Smite attı. Draven Drake alıyorlar.
Koşuyorum. Yok ya. Direkt yetişemem. Kanka adamlar ölmüyor ki, bu ne?
Baby.
Canın sağ olsun, ben neşelendireyim reisi.
Sen ne diyorsun ya?
İki C S alınca ikiyiz. Yaptın, girdik. Attım flash.
Uf.
Hop montaj.
Onur. Bundan sonra jungle bırak.
Mercs almayacağım zaten. W basarım diye düşünüyorum. Ama çok sisleri var gerçi.
Boyun acaba Nashor'u almasam mı kanka? Atak atacak çar yok sanki. Çok kararsızım. Hadi oğlum helal, onu da aldın. Flash ki oy.
Çok Ersok almayalım ya. Bak o ne yapıyorsun la bende? Yanlış yaptım. Ulti flash yapacaktım, ultiye basamadım. Gerek yokmuş ama. Ah be. Beni niye ignore'luyorlar? Yanlış oynadım ya. Fuck. Ben kötü oynuyorum ya. <laughs> Ellerim birbirine karıştı. Chat! Çok heyecanlandım. Neden böyle heyecan yaptım lan?
Yok artık.
Gerçekten bu kadar tryhard olamazsın. Oyun on bire bir. Aha güzel güzel.
Ha geliyor.
Geldim. Çok güzel. Q'ları da bitti.
Kaç. Buraya mı geliyor?
Asım niye kaçıyorsun?
Kaç kaç kaç.
Asım niye kaçıyoruz Asım?
Oy ada, adama yanlışlıkla stun attı yine ya.
<laughs>
Bura bizde, bura bizde. Ne yapıyor bu?
Asım.
Ne yapıyorlar?
Lan nasıl bizde uç, uçuyorum ben. Hop bir sağ bir sol dodge.
Şunu öldüremiyoruz mu oğlum şu Aatrox'u?
Gel gel gir şuna. Gir şuna. Flash'ı var mı? Asım dikkat et.
Vardır.
W var mı?
Oğlum bir şeyler yaptım bir şey. <laughs> Lan olsa ne olacak?
Bak kaçıyorum kaçıyorum.
İyi uzaktan izliyoruz, bir şey yapmıyoruz. Kaçtın oğlum.
Kaçıyorum.
Kaç kaç kaçtın bak orası sende.
Kaçıyorum kaçıyorum.
<laughs> W var mı? Q var mı? E var mı? Adamlar çok iyi ya. F F'i verdik ben.
Evet, bu hoş bir haber değil. Benim bunu ben bunu oynamak istiyorum ya arkadaşlar. Mecbur. Smite kaç? dört yüz elli. Kaçayım mı? Flash atacaktım normalde ama bu adam geldiyse Smite diff.
Red'im var, ben bu dallamayı var ya. Öldü ya o.
Kanka herif proxy'ye gidiyor bence ya yine.
Talya ulti atıyor. Bana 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 geliyor.
Oğlum bizim Lee Sin ne fet lan kanka. Tek atıyor adama. Ben W bile atamıyorum adamın
Jungle team bitmiş ya.
G G.
<laughs> Oh shit.
Ne oldu bir ya öyle?
Aha. Oy ya. Lan W basaydık. Anne. Aa.
Oh! Ne yaptığımı gören oldu mu?
Direkt oyunu kaybettik yani o zaman. Zorla kill alıyoruz ya. Yani çok unlucky mi yoksa nasıl bir oyun bu ya?
Baskın yedi semtimiz, gitti tüm ümitlerimiz. Ters kelepçe yedi ellerimiz. Tek bir şey vardı çetim, on numaraydı gülüşlerimiz. Hadi eyvallah chat. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.